Burası İstanbul'da tiyatronun kalbinin attığı Muhsin Ertuğrul Sahnesi. bin dokuz yüz elli dokuzdan bu yana perdelerini her seferinde aynı heyecanla açan bu köklü sahne, şehrin ilk ödenekli tiyatrosu olma özelliğiyle kuşaklar boyunca tiyatro severleri aynı çatı altında buluşturuyor. Adını Türk tiyatrosunun öncüsü ve kurumsallaşmasının mimarı olan Muhsin Ertuğrul'dan alan bu sahne, yalnızca bir oyun mekanı değil, kuşaklar boyunca sanatın, düşüncenin ve sahne emeğinin yaşatıldığı bir kültür durağıdır. Yıllar içinde sayısız klasik ve çağdaş yapımı ağırlayan bu köklü sahne, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları çatısı altında hem oyunculara hem de izleyicilere ev sahipliği yapmaya devam ediyor. Ve bu özel mekanda bugün Şehir Tiyatroları bünyesinde yıllardır başarıyla görev alan, güçlü oyunculuğuyla iz bırakan Bennu Yıldırımlar'ı ağırlıyoruz. Hazırsanız Muhsin Ertuğrul sahnesindeki sohbetimiz başlıyor.
Şehir tiyatrolarının en köklü sahnelerinden biri. Muhsin Ertuğrul sahnesindeyiz.
Başından itibaren elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım mesleki açıdan. İnsanlara götürebileceğiniz en büyük hizmet kültür, sanat. Ee, İstanbul öyle bir kent ki daha fazla daha fazlasını istiyor.